Cümleten hayırlı günler arkadaşlar. 23 Ağustos Salı, herkesin işi gücü rast gelsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 kasa bir malımızı getirdik şu an arkadaşlar. 1 yaşındaki leomanlarımızı getirdik arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, şu an yumurta fiyatları 3 milyona dayanıyor. Bilginiz dahilinde olsun. Bir paket sigara fiyatını da atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gel böyle oğlum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, buyur abi. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, koy abi. 23, 24, 25. Arkadaşlar, bu tavuğu bizden alıyorlar. Bir paket sigara fiyatına, bilginiz dahilinde olsun, 80 liraya 90 liraya satıyorlar. Yumurtayla evini geçindiren dostlara sesleniyorum arkadaşlar. Hayvanın bacaklarına bakabilirsiniz. Hayvanın bacakları sapsarı, ibikler kıpkırmızı. Anladınız mı arkadaşlar? Yani hayvanın, affedersiniz, yumurta verme full yani full. Kaçta kaldık abi? 28 mi?
25.
26, 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 36, 37. Buyur ustam. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Bismillahirrahmanirrahim. 51. Buyur abim. Sıcacık abim. Sıcak mı abim? 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58.